Ölümü hatırlamak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dünyevi hazları gözden düşüren ölümü sık sık hatırlayınız. Hadisi şöyle açıklayabiliriz. Ölümü sık sık hatırlayarak dünya hazlarına karşı olan hevesinizi kırınız ki Allah'a yönelesiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, eğer hayvanlar ölüm hakkında insanların bildiğini bilselerdi, hep zayıf hayvan eti yemek zorunda kalırdınız. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Peygamberimize bir gün, kıyamet günü şehitler ile birlikte mahşere gelen olacak mı diye sorar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya, evet, ölümü günle gecede yirmi kere hatırlayanlar diye cevap buyurdu. Bu üstün faziletin sebebi, ölümü akla getirmenin oyalama yurdu olan dünyadan soğumayı gerektirmesi ve ahiret için hazırlık yapmaya yol açmasıdır. Ölümü hatırdan çıkarmak ise dünya hazlarına dalmaya sürükler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, ölüm mümine hediyedir. Peygamberimizin ölümü mümin hesabına hediye sayması şundan ileri geliyor. Çünkü nefsinin çeşitli isteklerini karşılamanın sıkıntılarına katlanmak, azgın arzularını sınırlamak ve şeytana karşı devamlı olarak kendini savunmak gibi vazifeleri omzunda taşıdığından dolayı dünya mümin için bir çeşit zindandır. Ölüm onu bu azaptan kurtarmaktır. Bu kurtuluş onun hakkında bir hediyedir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ölüm her Müslüman için bir kefarettir. Peygamberimiz bu hadisiyle halka ne eliyle ne de diliyle zarar vermeyen, kendini mümin ahlakının canlı numunesi haline getiren, ufak tefek kusurlar dışında büyük günahların kirine bulaşmamış gerçek müminleri kastetmektedir. İşte ölüm böylesine büyük günahlardan kalabilmiş ve farz ibadetleri yerine getirmiş kimselerin ufak tefek günahlarına kefaret ve temizleyici olur. Ataul Horasani der ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yüksek sesli kahkahaları dışarıdan duyulan bir meclise uğradı ve onlara, dünya hazlarının bulandırıcısını anarak meclisinizi karıştırır diye buyurur. Oradakiler, dünya hazlarının bulandırıcısı nedir diye sorarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ölüm diye cevap verir. Enes der ki, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ölümü sık sık hatırlayınız, çünkü günahları giderir ve sizi dünyadan soğutur. Diğer bir hadiste, ölüm uyarıcı olmaya kafidir. Başka bir hadiste, ölüm vaiz olmaya kafidir buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide girince içeridekilerin yüksek sesle gülerek konuştuklarını görür. Onlara, ölümü hatırınıza getiriniz. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki benim bildiklerimi bilseydiniz az güler, çok ağlardınız buyurdu. Peygamberimizin de bulunduğu bir mecliste sahabiler birini söz konusu ederek hayli överler.
Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabilere, sözünü ettiğiniz arkadaşınız ölümü anar mıydı diye sordu. Sahabiler, biz onun ölümden bahsettiğini hiç duymuş değiliz diye cevap verdiler. O zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, o halde arkadaşınız sizin övdüğünüz gibi değildir buyurdu. İbni Ömer radıyallahu anh der ki, on kişilik bir grubun onuncusu olarak Peygamberimizin ziyaretine vardım. Ensardan biri Peygamberimize, insanların en zekisi ve değerlisi kimdir ya Resulullah diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya şöyle cevap verdi. En zeki ve en değerli kimseler ölümü, en sık anan ve onun için en çok hazırlık yapan kimselerdir. Bu kimseler dünya şerefi ve ahiret üstünlüğünü birlikte yanlarında götüren zekilerdir. Hasanül Basri rahimehullah buyurur. Ölüm dünyanın değerini düşürdü ve aklı başında kimselerin huzurunu yok etti. Rebi İbni Haysem buyurdu. Müminin ölümden daha değerli bir beklediği yoktur. Benim ölümümü kimseye duyurmayın, hemencecik beni Rabbime teslim edin. Ehli hikmetten bir zat, bir arkadaşına gönderdiği mektupta şunları yazdı. Ey kardeşim, ölümü özleyip de bulamayacağın aleme, ahirete göçmeden önce bu alemde iken ölümden kork. İbn Sirin'in rahimehullah yanında ölümden söz edildiği zaman vücudunun bütün organları dona kalırdı. Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu anh, her gece fıkıh alimlerini sarayında sohbete çağırır, hep birlikte ölümden, kıyamet gününden ve ahiretten bahsederek sanki önlerinde cenaze varmış gibi gözyaşı dökerlerdi. İbrahim-i Teymi rahimehullah buyurur. İki şey beni dünyadan haz duymaz hale getirdi. Ölümü ve Allah'ın huzuruna dikileceğimi düşünmek. Kâb İbni Ahbar rahimehullah buyurur. Öleceğini bilen kimse dünyanın sıkıntı ve meselelerine önem vermez. Mutarrif rahimehullah buyurur. Rüyamda Basra Camii'nin ortasındaki kürsüden seslenen birinin şöyle dediğini duydum. Ölümü hatırlamak Allah'tan korkanların kalbini parça parça etmiştir. Yemin ederim ki ben onları ne yapacaklarını şaşırmış görüyorum. Eş'as rahimehullah der ki, Hasanül Basri'nin yanına girerdik, kendisi sanki ateş, sanki bir ahiret işi ve ölüm hatırası idi. Safiye radıyallahu anha buyurur ki, kadının biri bir gün Hazreti Ayşe radıyallahu anha gelerek kalbinin katılığından dert yandı. Hazreti Ayşe radıyallahu anh ona sık sık ölümü hatırla, o zaman kalbin yumuşar dedi. Kadın, Hazreti Ayşe'nin tavsiyesini tatbik edince gerçekten kalbi yumuşadı. Bundan dolayı bir müddet sonra yine Hazreti Ayşe'nin ziyaretine gelerek ona teşekkür etti. Hazreti İsa'nın aleyhisselam yanında ölümden bahsedilirken derisi kanardı. Hazreti Davud aleyhisselamın yanında ölümden, kıyamet gününden söz edildiği zaman Vücudunun organları birbirinden ayrılacak derecede ağlar ve ancak Allah'ın rahmetinden bahsedilince kendine gelirdi. Hasanül Basri rahimehullah buyurur, gördüğüm bütün aklı başında kimseler ölümden korkuyor ve ölünün arkasından hüzün duyuyor. Emevi halifelerinden Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu anh çevresindeki alimlerden birine, bana vaaz et der. Alim, ölümü tadacak ilk halife sensin der. Halife, devam et der. Alim, Hazreti Adem'e aleyhisselam varıncaya kadar bütün ataların ölümü tatmaktan kurtulamamışlardır. Şimdi ise sıra sana geldi der. Bunun üzerine Ömer İbni Abdülaziz ağlamaya başlar. Rebi İbni Hasem rahimehullah evinde bir kuyu kazmış, her gün birkaç kere içine girer yatarmış, böylelikle ölüm düşüncesini hafızasında canlı tutarmış ve soranlara dermiş ki, ölüm duygusu bir an bile kalbimden çıksa hemen kalbim bozulur. Mutarrıf İbni Abdülaziz rahimehullah buyurur, şu ölüm varlık sahiplerini varlıklarına kanmaktan alıkoydu. O halde ölümsüz bir varlık ve saadet arayınız. Halife Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu anh Ambese'ye dedi ki, ölümü sık sık an. Eğer geniş imkanlar içinde yaşıyorsan bu hatırlama seni mütevazi imkanlara yöneltir. Eğer kıt imkanlar içinde yaşıyorsan bu hatırlama yaşama imkanlarını geniş saymana yol açar. Ebu Süleyman Üddarani rahimehullah der ki, Ümmü Harun'a ölmek ister misin diye sordum. Hayır dedi. Niçin diye sordum. Bana şu cevabı verdi. Bir insanın emrini kırmış olsam onunla karşılaşmak istemezdim. Allah ile nasıl karşılaşmayı isteyebilirim ki onun emrini kırdım. Ebu Musa el-Temimi rahimehullah buyurur. Meşhur şair Farezdek'in eşi vefat etmişti. Basra şehrinin bütün ileri gelenleri cenazeye gelmişti. Aralarında Hasanül Basri rahimehullah da vardı. Farezdek'e dedi ki, Ya Ebu Firas, Farazdek'in lakabı, bugün için ne hazırladın? Farezdek, altmış yıldan beri tekrarladığım La ilahe illallah şehadet cümlesini diye cevap verdi. Farezdek eşi toprağa verildikten sonra kabrin başına dikilerek bir mersiye söyledi. Şu beyitler o mersiyeden alınmıştır. Korkarım ki beni affetmezsen kabrin ötesinde ondan daha dar ve daha yakıcı bir yerden yakamı kurtaramam. Kıyamet günü bana sert bir güdücü ve Farezdek'i süren bir sürücü geldiği vakit, hiç şüphesiz boynu bukağılı cehenneme yürüyen kimseler Adem oğullarından hayrete uğrarlar. Kabirde yatanlar hakkında Arap şairleri şöyle demişlerdir. Mezarlığın başında dur ve şöyle seslen. Hanginiz karanlığa gömülmüştür? Hanginize kabri içinde iyi davranılmıştır da, muhafızları onu emin bir uykuya dalmasına müsaade etmişlerdir.
Dışarıdan bakan gözlere göre mezarlıkta tek bir sükunet vardır, belli değil ölüler arasındaki derece farkları. Eğer sana cevap verselerdi, içinde bulundukları durumun iç yüzünü açıklayan bir dil ile sana her şeyi anlatırlardı. İtaat içinde olanları cennet bahçesine inmiştir. Dolaşır dilediğince ağaçları arasında. Azgın günahkarlara gelince onlar çukurda kıvranıyorlar, yılanlarına yuva olarak. Akrepler de yürür üzerine doğru, ruhu onların ısırmaları yüzünden ağır bir işkence altındadır. Malik İbni Dinar buyurur ki, bir gün bir mezarlığın yanından geçerken şu şiiri söyledim, mezarlığa vardım, onlara seslendim. Hani nerede ulular ve küçümseyenler, nerede büyüklüğüne delil getirenler, övündüğü zaman sözleri doğru bulunanlar nerede? O sırada mezarlıktan bir ses geldi. Sesi duyuyor fakat sesleneni göremiyordum, şöyle diyordu. Yok oldu hepsi, yok haber verecek kimse, öldüler hepsi, haber de öldü. Toprağın kızları gece gündüz demeden o vücutların güzelliklerini mahvediyor. Ey göçüp gidenleri soran kişi, gördüklerinden ibret almıyor musun? Bir kabrin üzerinde şu yazı bulunmuştur. Mezarlar sana sesleniyor. Oysaki onlar dilsizdir, konuşmazlar. Sakinleri de toprak altında suskun yatıyor. Ey doymak bilmez bir ihtiras ile dünyalık yığan kimse! Bu dünyalığı kim için biriktiriyorsun? Halbuki sen öleceksin. İbn Semmak rahimehullah buyuruyor ki, bir gün mezarlıktan geçerken kabirlerden biri üzerinde şu manzum kitabeyi okudum. Akraba ve yakınlarım kabrimin yanından gelip geçiyorlar sanki beni hiç tanımamışlar gibi. Mirasçılar malımı bölüşüyorlar fakat borçlarını tereddütsüz reddediyorlar. Herkes payını almış ve kendi hayatını yaşıyor. Aman Allah'ım, ne de çabuk unuttular beni. Diğer bir kabir üzerinde de şu yazı bulunmuştur. Tanıdıklar arasındaki gerçek dost çabucak kayboluyor. Ne kapıcı ve ne de bekçi ölüme engel olamıyor. O halde dünyadan ve dünya hazlarından nasıl ferahlık buluyorsun? Ey sözleri ve nefesleri sayılan kimse! Ey gafil! Kusurlara batmışsın. Ömrünü dünya hazlarına dalarak harcamışsın. Ölüm, aldandı diye cahile nedamet etmez, başkalarına bilgi dağıtanlara da acımaz. Başında durduğun nice kabrin içindekini ölüm cevap veremez. Dilsize çevirdi oysa o dilsiz değildi. Köşkün pek bayındırdı, herkesçe beğeniliyordu. Kabrin ise bugün mezarlıkta belirsiz olmuştur. Başka bir manzum kitabede şöyledir. Kabirleri rehin atları gibi dizildiği vakit dostların başında durdum. Eğer ağlasam da gözyaşlarım boşansa, gözlerim aralarındaki yerimi görürdü. Bir doktorun mezar taşında şu manzum kitabe bulunmuştur.
Bana biri Lokman toprak oldu dediği vakit, tıbbından ve kamilliğinden bahsedilen nerede, ihtisas ve tedavileri suya düştü, heyhat, kendisini savunamayan başkasını savunamaz dedim. Diğer bir mezar taşında da şu manzum kitabe bulundu. Ey insanlar! Benim de bir emelim vardı, ölüm ona ulaşmaktan alıkoydu beni. Allah'ından korksun o kimse ki, yaşarken amel etme fırsatı bulmuştur. Gördüğün yere taşınan yalnız ben değilim. Herkes böyle bir yere taşınacaktır.